Değerli dostlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İsveç'in NATO'ya tam üyeliği konusunda ne tür bir karar alması gerektiğine ilişkin görüşlerimi biliyorsunuz. Buna dur denmesi gerektiğine inanıyorum. Durdurabilirler mi, durduramazlar mı? Siyasi otoriteler neye karar vermiştir? Amerika ile ilişkilerimizin neresi sallanmakta, neresi düzelmektedir? O ayrı bir öyküdür. Ama sonuç itibariyle tekraren ifade ediyorum. P K K ile yaptığı ittifak, Doğu Akdeniz'de geliştirdiği kuşatma ve Kafkasya'da Ermeni yanlısı tutumu, Karadeniz'de üretebileceği bütün sorunlar nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında jeopolitik bir uyum sağlanamamıştır. Amerika ile Türkiye ilişkisi şu anda kriz noktasındadır. Kriz noktasında Amerika'nın baskısıyla NATO'nun genişlemesine izin vermek yarın bir gün Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin bize karşı çevirdiği bütün bu kepazelikleri meşru görmesine ve meşru tanıtmasına yol açacaktır. O yüzden biz NATO genişlemiş genişlememiş bana ne? NATO genişlese bana ne olur? Bana genişleme. Ama sonuç itibariyle milli beka mücadelesi verdiğimizi söylüyorsak Kuvayi Milliye ruhuyla da bu emperyalizmin bütün manevralarına karşı durmamız gerekiyor. Biz bunu söylüyoruz. Bakın adamlar etkilenmiyor. Etkilenmiyor ya. Yani siz, efendim biz şimdi komisyondan geçirdik, genel kuruldan da geçer falan diyorsunuz ama adamın öyle hani sana karşı bir şey yok, özel bir durumu yok. Rudaw diye bir yayın organı var, Barzani'nin, Erbil'de yayınlanan. Şimdi e, bu çerçevede baktığınız zaman o yayın organının muhabiri gitmiş Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı sözcüsüne Türkiye'nin Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde sürdürmekte olduğu bombalamaları sormuş. Yani ismi verilmiyor sözcünün ama Rudaw'ın İngilizce yayınında şakır şakır adamın ne söylediği var. Buyurun okuyorum. TÜRKİYE'NİN Suriye'nin kuzeyine dönük hava saldırılarını büyük bir endişe ve rahatsızlıkla karşılıyoruz. İlgili taraflara bölgedeki gerginliğin azaltılması yolundaki görüşlerimizi aktardık. Ha, tabii ne olacak? Kandil'e de biliyorsunuz Mazlum Abdi üzerinden mesaj yollayan bir Amerikan Merkez Komutanlığı var kardeşim bu dünyada. Geç. Rahatsızlığımız Türkiye'nin son dönemde bölgedeki sivil altyapıya hedef almasından kaynaklanmaktadır. Şimdi anlatacağım. Çok ciddi bir sorunla karşılaşacağız. on iki Türk askerinin P K K terör örgütü tarafından öldürülmesinden sonra ayırıyor.
Kuzeydeki Suriye'deki yönetimin P K K'lı olmadığını savunduğu için Y P G P K K değilmiş. İşte o yüzden ayırıyor. Diyor ki on iki Türk askerinin P K K terör örgütü tarafından öldürülmesinden sonra bölgedeki petrol alanları, rafineriler ve elektrik üretim tesisleri bombalandı. Sivil altyapıya dönük saldırılarda sivillerin yaralanması ve ölmesinden ve can kayıplarından rahatsızlık duyuyoruz diyor. Kuzey Doğu'daki, Suriye'nin kuzeydoğusundaki o bölücü rejimden yapılan açıklamaya göre sekiz sivil ölmüş bizim bombalamamız sonucunda. Bunlardan bazıları da kadın ve çocuklarmış. Bunlar iddia. Bunlar iddia ama bu yap söylediğim laflar Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın lafları. Demek ki bizim NATO'nun genişlemesine dönük e, manevramızı e, kendilerinin P K K ile yürütmekte olduğu ittifak açısından çok belirleyici bulmamışlar. Aynı mantıkta da ya demiyorlar ki ya bu Türkler bize bir iş yapıyor, biz de onları biraz rahatlatıcı. Hayır, öyle bir şey demiyorlar arkadaşlar. Bakın hep söyledim. İsrail'le bu kadar birbirimize girdiğimiz bir ortamda o Amerikan Kongresi'nden F on altı falan çıkmaz. Çıkarsa da Yunanistan'a F otuz beş ile çıkar. Anladınız mı ne demek istedim? Öyle bir şey olacak. Neyse geçelim. Şimdi e, bu çerçevede baktığınız zaman yine Ankara'daki dostlara, Milli İstihbarata, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne e, çok ciddi bir konuda e, görüşlerimi iletmek istiyorum. Türkiye'nin o bölgedeki terör faaliyetlerine dönük bombalamaları olmamalıdır diyemem tabii ki. Eğer karşı tarafta çok ciddi bir tehdit varsa o tehdide dönük e, bombalama ve müdahale, nokta atışları falan olması doğaldır. Fakat koordinatların belirlenmesinde en üst düzey komuta kademesinin çok ciddi hassasiyetle takibi gerekiyor. Çünkü o koordinatlar, bombalama koordinatlarından çıkabilecek bir sivil bombalaması Türkiye'nin başını inanılmaz ölçekte belaya sokarken İsrail'in de rahatlamasını sağlayacak bir manevraya dönüşür. İsrail neyle suçlanıyor? Neyle? Sivil katliamıyla. Netanyahu Erdoğan'a cevap verirken ne dedi? Siz de dedi Kürt soykırımı yapıyorsunuz dedi. Şimdi eğer bizim koordinatlarımız doğrudan askeri hedefleri alıyorsa problem yok. Ama sivil altyapıyı Hedefleyen, mesela açık konuşalım. Petrol kuyuları bir askeri hedef midir? Savaştığınız durumda tabii ki askeri hedeftir. Ama normal şartlarda o petrol kuyuları o bölgenin enerji kaynakları ve sivil altyapısı için vazgeçilmezse o petrol kuyularının bombalanıp bombalanmaması konusunu çok hassas ayarlamanız gerekir. Veyahut su depoları, su kaynakları, enerji nakil hatları, bunlar o bölgedeki sivil halkın yaşamı açısından önemliyse, ki önemli, o zaman oraların bombalanmaması konusunda bir antant, bir an uzlaşma olması gerekir. Nitekim bakın kaşımaya başladılar. Uyarıyorum. Kuzey Suriye'deki o sözde otonom yönetim diyor ki, Türkiye'nin bölgeye dönük bombardımanı yedi yüz on sekiz okulun tatile girmesine neden oldu diyor. Hadi buyurun bakalım. Bunu buraya demiyor ki. Bize demiyor onu. Ben şimdi size söylüyorum. Bize söylemiyor onu. Onu Avrupa'ya söylüyor. Amerika'ya söylüyor. İsrail'e söylüyor. Bu durumda toplam seksen dokuz bin dört yüz on sekiz öğrenci eğitimine devam edemiyor. Türkiye'ye sivil yerleşim birimlerine dönük bombardımanıyla savaş suçu işlemektedir. Türkiye'nin bu saldırıları karşısında sessiz kalan uluslararası camiayı da kınıyoruz diyor. Ama bu bir kampanya. İsrail'in eline koz vermemek gerekiyor. Yani o bombardımanlar devam edebilir. Karargahlar, şuralar, buralar ama çok dikkatli olmak gerek. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bu, bu şey yarın bir gün bizim önümüze konulduğu an hepimiz panikleriz. Ve e, mesela Suriye'nin Geleceği Partisi, bilmiyorum. Türkiye'nin Kuzey ve Kuzeydoğu'da sürdürdüğü bombalama kampanyası doğrudan bölgedeki sivil nüfusun e, gıda ve enerji kaynaklarını hedef alıyor diyor. Almıyordur. Onu da söyleyeyim. Almıyordur. Ama işte bu kampanyalar iki şeyi getirir. Bir, P K K'nın elini yıkar. İki, İsrail'e kendisini savunacak, ya ben benimle ne uğraşıyorsunuz? Bakın Türkler de Kürtlere neler yapıyor orada deme şansını doğurur. O yüzden eğer hedeflere ulaşıldıysa bir süre sakin olalım. Ne demek istediğimi herhalde Ankara'daki çok zeki olduklarını bildiğim uzman dostlarım anlamıştır. Hoşça kalın.